Çetin'in evinin önünde iki tane adam vardı. Burada niye bu kadar güvenlik var?
Demek ki Çetin'in kıymetli dostları da burada.
Gölge de içeride midir?
Seni bilmiyorum ama ben o hevesle geldim Erhan.
Giriyoruz.
Ne oldu? Polat Alemdar.
Benim sorunum değil. Asya ilgilensin.
Asya burada yok.
Ne demek burada yok? Güvenliğimizi kim sağlıyor?
Hayır. Hastaneden buraya iki adamını göndermiş ama kendisi gelmemiş.
Asya'ya haber verelim mi?
Şu anda yapabileceği bir şey yok. Biz işimize bakalım. Gölgeye yaklaşmalarına izin vermeyeceğiz.
Tamam, anlaşıldı.
Daha ne kadar sürer doktor?
En az yarım saat.
Bir an önce buradan çıkmalıyız.
Hiçbir yere gitmiyorum Ariel. Çetin'i kaybetmeyi göze alamam. Çabuk, çabuk, çabuk!
Polat geldi, gidelim artık.
Hiçbir yere gitmiyorum Ariel. Gelsin. Ben buradayım.
Elini çabuk tut. Bitir artık şu işi.
Burayı hemen terk etmeliyiz.
Belki de artık Polat Alemdar'la tanışma zamanımız gelmiştir. Bu iş fazla uzadı.
Ekstra risk alıyorsun, hiç gerek yok.
Bekleyelim görelim Ariel. Bekleyelim görelim.
İçindeyim nasılsa, içindesin nasılsa, içindeyim nasılsa, yine içindeyim nasılsa, içindesin nasılsa, içindeyim nasılsa, yine bu aşk, bu aşk sonu yokmuş nasılsa, önünde yok nasılsa, içindeyim nasılsa, yine sonu yokmuş nasılsa, önünde yok nasılsa, içindeyim nasılsa, yine.
Böyle devam edersek hastayı kaybederiz.
Ne yapabiliriz? Sen onu söyle.
Ambulansla devam edelim.
Ambulans çıkışta hazır.
Polat biraz daha beklemek zorunda kalacak. Gidelim.
Hadi çıkıyoruz.
Çabuk arkadaşlar, çabuk.
Abi yukarıda kimse yok. Burada da kimse yok.
Abi nereye gitti bunlar?
Abi neredesiniz? Abi iyi misiniz?
Erhan sen yukarıdaki kızı ofise götür.
Tamam abi.
Biz ne yapacağız abi?
Tünelin çıkışı uzakta olamaz. Yürü.